Elektrik sayacı. Ne kadar miktarda elektrik kullandığımızı hesaplar. Parçalarını inceleyelim. Döner disk. Numaratörün saymaya başlamasını sağlar. Numaratör, tüketilen elektriğin miktarını gösterir. Ne kadar yüksek düzeyde enerji kullanılırsa disk o kadar hızlı döner. Sayacın bütün marifeti bu döner diskte gizlidir. Tabii elektromıknatısların yardımıyla. Bunu nasıl yaptığını anlamak için sayacın içini açmalıyız. Sayacın içindeki en önemli parça alüminyum diskler. Diskin bağlı olduğu bir mil ve milin bağlı olduğu dişliler. Tüm bu sistem döndükçe her numaranın bağlı olduğu çarklar da döner. Bakır teller. İlk adım. Elektrik akımı iki telden sayaca gelir ve bakır bobine ulaşır. Bu akım dakikada yüz yirmi kez yön değiştirir. Alternatif akım buna denir. Bu alternatif akım bobinleri mıknatısa dönüştürür. Elektromıknatısa. Bu elektromıknatısların her biri manyetik alan oluştururlar. Alternatif akımın sonucu olarak bu manyetik alanlar akımın yönünü saniyede yüz yirmi kez değiştirirler. Manyetik alan iletken bir maddenin yakınında akımı değiştirdiğinde akım bu iletken maddeye geçer. Burada iletken madde bobinin yakınındaki alüminyum disk, bir iletken ve artık üzerinde elektrik akımı var. Elektrik akımı alüminyum diskte belirdiğinde çevresinde elektromanyetik alan oluşturur. Bu noktada sihir başlıyor. Diskin etrafındaki manyetik alanla bobinlerin oluşturduğu manyetik alanlar birbirine etki eder. Bu etkileşim diski döndürür. Manyetik alanlar etkileşime geçtiğinde sadece tek yönde kuvvet uygularlar. Bu kuvvet diski döndüren kuvvettir. Kullanılan elektrik miktarı diskin dönüş hızını belirler. Disk dönerken bir mili de döndürür. Mil de her bir numaranın çarklarını çeviren dişliyi döndürür. Elektrik sayacı tek başına çok sayıda sayım yapabilir.